İnstagramda satış yapmak için öneriler. İnstagramda satış yapmak için e-ticaret bilgisine sahip olmak gerekiyor. Sahip olduğunuz bilgi birikim çerçevesinde plan yapıp bu şekilde ilerlemeniz gerek. Sosyal medya üzerinden satış, özellikle de Instagram üzerinden satış çok popüler hale gelmiş olup bu popülerliğin farkında olan sosyal medya platformları kullanıcılarına sunmuş olduğu bir takım avantajlarla bunu desteklemektedir. Kuruluş amacı fotoğraf ve video paylaşmak. Instagram, bugün dünya üzerinde 1 milyardan fazla kullanıcısı olan sosyal medya uygulamasıdır. Bu kadar fazla kullanıcı olan uygulama işletmeler için bulunmaz bir pazardır. Bu makalemizde son yıllarda popülerlik kazanan ve kazanmaya da devam eden Instagram'da satış nasıl yapılır konusunda bilgiler vereceğiz. Instagram'da satış yapmak isteyen birisi vereceğimiz bu bilgilerle hemen satış yapmaya başlayabilir. Instagram'da satış yapmak için neler gerekiyor, şimdi bunlardan bahsedelim. Instagram'da satış yapmak için gerekenler. Ürün veya hizmetlerin hedef kitleye ulaştırılma noktasında Instagram oldukça önemli bir konumdadır. Sizler de satmış olduğunuz ürün veya hizmetleri Instagram'da satabilir, bu platformda para kazanmaya başlayabilirsiniz. Her işte olduğu gibi Instagram üzerinden satış konusunda da bir takım bilgilere sahip olmanız gerekiyor. Instagram'da satış yapmak için bir takım noktalara dikkat etmeniz gerekir bunlar. 1. Ne satmak istediğinize karar verin. Instagram'da başarılı olmuş işletme veya mağazaları inceleme altına alın. Instagram'da mağaza veya butik açın. 4. Instagram'da satış yapmak için profesyonel bir satış sistemi edinin. Logonuz, profil fotoğrafınız olsun. 6. Instagram profilinizi düzenleyin. 7. Instagram sayfanızı reklam yaparak duyurun. Ne satmak istediğinize karar verin. Sadece Instagram için değil, kendi e-ticaret siteniz dahil bütün platformlarda satış yapmak için tam olarak ne satacağınıza karar vermeniz gerekiyor. Satış yapmak kararsızlığı kaldırmaz. Onu mu satsam, bunu mu satsam ikilemi size para ve zaman kaybettirir. Öncelikle Instagram'da satmak istediğiniz veya hizmetin takipçilerinizin ilgisini çekmesi gerekir. Takipçilerinizin ilgisini çekmeyen hiçbir ürün veya hizmeti satamazsınız. Instagram'da ne satılır konusunda detaylı bir araştırma yapmak gerekiyor. Aklınıza her gelen ürünü satamazsınız. Instagram'da satış yapacağınız ürünün takipçilerinizin ilgisini çekmesi lazım.
Ödeme imkanının olması lazım. İade edilme oranın az olması lazım. Kargo ile gönderilmesinin kolay olması lazım. Instagram'da başarılı olmuş işletme veya mağazaları inceleme altına alın. Satış konusunda özellikle de Instagram'da satış konusunda bilgi sahibi değilseniz veya daha yeni başlıyorsanız size yapacağınız en önemli tavsiye sizden önce başlamış ve başarılı olmuş işletme sayfalarını inceleyin. Bu sizi birçok konuda fikir sahibi yapacaktır. Sizden önce satışa başlamış olan işletmelerin sayfaları nasıl düzenlenmiş, logoları nasıl, sayfa bilgilerinde neleri yazmışlar, paylaşımları hangi aralıklarla nasıl yapıyorlar, paylaşım yapılan görseller nasıl gibi soruların cevabını bulmaya çalışın. Bu tarz bir çalışma sizleri birçok konuda bilgi sahibi yapacağı gibi birçok konuda da ilham verecek, aklınıza değişik fikirler getirecektir. Kafanıza takılan sormak istediğiniz sorular varsa güzel bir üslupla mesaj kısmından yazın, sorun. Müsaitlik durumuna göre belki sorunuza cevap gelebilir. Gelmezse de alınganlık yapmayın. Instagram'da mağaza veya butik açın. Başarılı olmuş işletme sayfalarını inceledikten sonra, nasıl bir sayfa oluşturmanız gerektiğine karar verin ve Instagram'da mağaza veya butiğinizi açın. Mağaza veya butik açmadan Instagram'da satış yapamıyorsunuz. Açmış olduğunuz mağaza veya butik sayfası satmaya karar verdiğiniz ürün grupları ve takipçilerinizin ilgisini çekecek yapıda olmalıdır. Sayfa yapısından sonra karar vermeniz gereken en önemli konu kullanıcı adı veya sayfa adıdır. Seçeceğiniz sayfa adı kısa, akılda kalıcı, söylenmesi kolay, satmış olduğunuz ürün veya hizmetlerle uyumlu olmalıdır. Sayfa adınız başka sayfalar ile karıştırılmamalı veya başka sayfayı çağrıştırmamalıdır. Birçok kişi sayfa adı verirken kelimenin sonuna rakam ekliyor. Örneğin ayakkabı 34, butik 08 gibi. Bu tarz bir numara eklememenizi tavsiye ederiz. Sayfa isminizde numara kullanmamak kullanıcıların sizi ararken daha kolay bulmasını sağlar. Instagram'da satış yapmak için profesyonel bir satış sistemi edinin. Instagram'da satış yapmak için güzel bir sayfa adı, güzel bir sayfa oluşturmak yetmez. Satış yapabilmek için takipçilerinize, hedef kitlenize güven vermeniz gerekir. Güven vermedikten sonra bir tane birle bir şey satamazsınız. Satış yapmanın en önemli kuralı karşılıklı güvendir. Güven varsa satış gerçekleşir, yoksa satış gerçekleşmez.
Bunun için satış yapmadan önce güven verecek bütün argümanları sayfanızda hazır edin. Size güven duyulmasını sağlayacak en önemli unsurlardan birisi profesyonel satış sistemi kullanmaktır. Profesyonel satış sistemi için EasyCo, Paymes gibi firmaları inceleyebilirsiniz. Profesyonel satış sistemlerinde kullanıcı ürün veya hizmeti satın almak istediği zaman karşısına bir ödeme ekranı çıkar. Kullanıcı almış olduğu ürün veya hizmetin ücretini kredi kartı ile öder. Bu tarz ödeme ekranlarında kullanıcıların kimlik ve ödeme bilgileri kesinlikle kayıt edilmez. Bu kullanıcılarınızın size güven duymasını sağlar. Logonuz profil fotoğrafınız olsun. Bir marka veya işletmeyi hatırlatan en önemli argüman logosudur. Logonuz ne kadar sade ve akılda kalıcı olursa o kadar kolay hatırlanır. Örneğin size Apple firmasının logosu nedir diye sorulursa eminim ki hemen ısırılmış bir elma dersiniz. Tıpkı Apple firmasının logosunu sizin kolayca hatırladığınız gibi insanların da sizin logonuzu kolayca hatırlaması gerekiyor. Bunun için mutlaka profesyonel bir logonuz olsun. Logonuz son derece sade, akılda kalıcı, mümkünse yaptığınız işi yansıtan, çok fazla yazı ve şekil olmayan, birden fazla renk varsa bu renkler birbiriyle uyumlu olsun. Logo sizinle ilgili ilk kanaatin oluştuğu kısımdır. O yüzden logonuza çok önem verin. Logonuzu alanında eğitim almış bir grafikere hazırlatmanızı tavsiye ederiz. Logonuz biliyorsunuz Instagram'da sizin profil fotoğrafınızdır. Instagram profilinizi düzenleyin. Instagram'da satışa başlamadan önce bitirmeniz gereken kısımlardan biri de profil kısmıdır. Profil kısmı sizinle ilgili tam kanaatın oluştuğu kısımdır. Hani gerçek hayatta birini görür görmez kanınız kaynar veya itici gelir ya sanalda da bir kullanıcı sizin sayfanızı görür görmek güvenilir veya güvenilir değil diye kanaat oluşturur. Instagram mağazanızdaki bilgiler kısa ve ilgi çekici bilgiler olmalıdır. Verdiğiniz bilgiler çok iddialı, birkaç anlama gelen, yuvarlak cümlelerden oluşmamalıdır. Yaptığınız işi en iyi anlatan, insanların neden sizi tercih etmeleri gerektiğini anlatan, sunduğunuz değeri, çözdüğünüz sorunu anlatan ikna edici bilgiler olmalıdır. Profilinizde mutlaka iletişim bilgileri olsun. Profilinizde ne kadar iletişim bilgisi olursa, ne kadar kolay ulaşılacağınıza kanaat getirilirse o kadar çok güven verirsiniz. Profil sayfanızda mutlaka aşağıdaki iletişim bilgileri olsun. Cep telefonu numarası, e-posta adresi, eğer varsa web sayfası linki, mağaza konumu. Yukarıda anlatmış olduğumuz bilgiler size güven duyulmasını sağlayacak bilgilerdir.
Bu bilgiler kullanıcılara ne kadar ikna edici gelirce o derece size güvenecek ve sizden ürün veya hizmet satın alacaklardır. Instagram sayfanızı reklam yaparak duyurun. Satış yapmanın en temel kuralı bilinir ve bulunur olmaktır. Ne kadar çok bilinir olursanız o kadar kolay bulunursunuz. Çok bilinir olmak aynı zamanda daha fazla güven duyulmasını da sağlar. Çok bilinir olmak için yapılması gereken temel çalışmalardan birisi de reklam vermektir. Hedef kitlenizin olduğu her yere reklam vermelisiniz. Reklam vereceğiniz mecra başta Instagram olacağı gibi, Facebook gibi dijital pazarlama kanalları, blog, forum gibi sitelere reklam vermeyi düşünmelisiniz. Çok bilinir olmanın yolu biraz da ayıracağınız bütçe ile alakalıdır.